Sen gel o zaman. Heh. Şimdi bir kokla bakalım çilekleri. Nasıl kokuyor? Kokmuyor.
Kokmuyor.
Hah, artık pazarda kokmuyor değil mi? Peki şimdi? Tövbeler olsun. Bunu yapmışlar ya, şaka gibi. Yaz buraya kadar geldi zaten kokusu.
Evet.
Şimdi
Şahane.
mis gibi kokuyor.
Mis gibi.
Ama biz sprey yiyoruz eve götürürken.
Evet.
Ya el insaf. El insaf. Allah'tan da mı korkunuz yok?
İnsanlar bu kadar mı vicdansız olmuş?
Ya para kazanmak için 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Böyle bir şey olabilir mi ya? Karpuza ne yapıyorlar? Karpuzun neresine boya sıkıyorlar? İçine. Aa, mikrofonu alın da öyle söyleyin. Tövbeler olsun. Çok teşekkür ediyorum bir tanem.
Rica ederim efendim.
Dikkat et inerken.
Zahide Hanım, karpuzcu karpuzu satıyor. Ben hayatım boyunca 60 yaşındayım. Şimdi o kadar kırmızı bir karpuz yemedim hayatımda.
Nasıl kırmızı yapıyor?
Kırmızı boyayı spreye sık koyuyorlar. Fıs fısla sıkıyorlar. Bir de onu güzelce de ambalajla sarıyorlar. Ciğer gibi kırmızı. Allah hevesleniyoruz, eve bir gidiyoruz, kesiyoruz pembe karpuz.
Sen gösterdiği karpuza diyorsun. Hani arabanın üzerine koyuyor ya da şeyini orada...
Evet, evet. O kadar kırmızı karpuz yok ki. Çileği de öyle. Ha diyorum sıkın sıkın spreyleri diyorum, mis gibi kokuyor. Eve götürüyorsun, koku falan yok. Uçuyor gidiyor sprey.
Ay şaka gibi.
Anlıyoruz artık biz.
Kokusundan vazgeçtim. Bunun içinde ne var? Ben bunu ağzıma bir yiyeceğim. Hadi yıkadım. Ola ki unuttum ya da yıkadım geçmedi.
Evet.
Sprey yedirecekler bana yani.
Dalından bile koparıyorsun, eve götürüyorsun bir tabak, o kadar kokusu yok.
Vallahi şaka gibi. Ben dilimi ısırdım. Hayretler içinde daha ne göreceğiz bilmiyorum. Lütfen dikkatli olun. Yani çilek topraktan bir sürü alet, edevat, bir sürü şey yapılıyor. O yüzden kokusu yok. Koku vermek için sprey kullanıp bize satmaya çalışıyorlar. Siz akıllı olacaksınız, siz uyanık olacaksınız. Böyle şeyler görürseniz lütfen belediyenize haber verin, ekiplere haber verin, pazar yerlerinde bize haber verin. Yani bunların önüne geçmek lazım. Allah Allah kokusu olan, Allah korkusu olan insanlarla karşılaştırsın. Hocam başka ne yapıyorlar? Onu gösterdik ya, dün de gösterdik burada. Onu da vallahi ben korkar oldum. Yani amacım sizi uyarmak ve hepimiz akıllı olacağız. Para veriyoruz bir de bunlara. Günah cebimizden çıkan paraya. Hocam iyi misiniz?
İyiyim hayatım.
Hadi sizi pazara götüreyim ben o zaman.
Evet.
Daha doğrusu siz beni götürün. Sokakta Oğuz Hocam röportaj yaptı. Bizim için biz neler sordu, ne cevaplar aldı beraber izleyelim. Hemen buradayız. İyi misiniz hocam?
Sofralarımızın vazgeçilmezi meyveler. Peki hangisi doğal, hangisi hormonlu anlayabilir miyiz?
Evet.
Aslında birbirinin aynı gibi görünüyor ama aynı değil bu çilekler, değil mi hocam?
Evet, aynı değil. Böyle kokluyoruz, bakıyoruz, bakalım hangisi gerçek, hangisinde bir şeyler katıştırılmış, karıştırılmış.
Çileği koklatacağız. Bakalım anlayabilecekler mi? Hangisi gerçek, hangisi değil.
Evet.
Başlayalım mı hocam?
Başlayalım.
Çileklerin doğal olduğunu kokusundan anlayabilir misiniz?
Evet, bakalım hangisi doğal, hangisinde katkı maddesi var? Ayırt edebilecek misin? Gittin pazara, ben senin yerine aldım geldim. Hadi bakalım.
Bence bu doğal. Çünkü çok vurukları var. Bu tane tane.
Bir de kokla istersen.
Bu kokuyor. Bu daha az kokuyor. Bu daha çok kokuyor.
O daha mı az kokuyor?
Şöyle bir daha bir bak istersen. Kokla. Şimdi onu kokla.
Yani ikisi de eşit gibi.
Hocam yavaş yavaş fikir değişiyor. Bence bir kere daha koklatalım.
Evet. Bir kere daha koklayalım mı?
Yani aynı gibiler ya.
Kokulu spreylerle çileklerin doğal görünmesini sağlıyorlar.
Bence şekil olarak falan bu daha yamuk olduğu için bu daha doğal geliyor bana.
Daha doğal geliyor.
Evet, daha doğal geliyor ve kokusundan dolayı
Peki bu?
Koku olarak baktığınızda
koku olarak, şekil olarak bana bu daha doğal geldi.
siz ne dersiniz?
Kesinlikle. Çünkü daha şey buram kokuyor ve daha hani ezik olması da daha doğal olduğunu gösteriyor bence.
Böyle bir esans, sanki koksun diye bir esans enjekte etmişler gibi.
Sürülmüş.
Tam tersi itici bir koku var böyle bozuk, değişik ilaç gibi kokuyor.
Bu hakiki çilek kokusu ya.
Vallahi harikasınız.
Hocam gerçeği bildiler.
<laughs> Bildiler.
Açıklayalım mı?
Vallahi süpersiniz.
Efendim bunun içine çilek parfümü sıktık.
Aroması.
Değil mi? Çok belli zaten.
Evet. Çok belli.
Çilek parfümü sıktık.
İlaç gibi kokuyor.
Maalesef piyasada böyle işler yapılıyor.
Değil mi?
Parfüm sıkılıyor, parlatıcı sıkılıyor. Bir anda oradan geçerken mis gibi bir koku ve aldanıyoruz alırken.
Bu farklı kokuyor.
Nasıl kokuyor?
Dur, dur.
Çok tatlı.
Ama bu esas organik gibi kokuyor bu. Çilek gibi şey var kokusu.
Çilek gibi kokuyor.
Evet, kokusu çilek gibi. Yani gerçek bu gibi duruyor. Evet, evet, bu çok güzel. Bu farklı kokuyor.
Nasıl kokuyor?
Farklı kokuyor yani. Çilekten de bir farklı ama bu esas çilek gibi kokuyor.
Harikasın. Evet, sahtecilik yapıldığında bunların üstüne sprey sıkıyorlar.
Evet. Var ama yok. Evet, aynen onu diyecektim hocam ama çekindim söylemeye.
Öyle mi kokuyor?
Bunu seçiyorum.
Bunu seçiyorsunuz.
Evet.
Kokusu daha iyi diyorsunuz.
Kokusu daha güzel.
Peki bunun kokusunda ne var?
Parfüm.
Parfüm.
Evet.
Bildi efendim.
Bazısı da birçok kez kokladığı halde emin olamıyor ve sonunda yanlış cevap veriyor.
Artık net bir karar verin hadi.
Bu tutuyor.
He?
Bu tutuyor.
Bu.
Evet.
Bu çilek kokusu diyorsunuz.
Evet.
Gerçek çilek bu diyorsunuz.
Evet.
Ama yanlışı seçtiniz.
Ama <laughs>
Ağacı olabilir.
Efendim şu gördüğünüz var ya, bu bir çilek aroması. İşte bunu sıkıyorlar üstüne ve daha sonra çilek gibi kokuyor. Siz de o yüzden yanlışı seçtiniz az önce.
Ve sıra geldi elmaya.
Hani şu organik olanlar belli oluyor.
Peki bu nasıl?
Elimize aldığımız zaman dışında şöyle bir tabaka oluşuyor. Şöyle yaptığınız zaman da belli oluyor. Ama bunu da göremedim.
Göremedim. Böyle de, ben de parlatayım eski zaman usulü şöyle parıl parıl yapayım.
O daha bir... He.
Bakın hanımlar, madem ki hijyenik dediniz, buyurun.
Şu beyazlıkları görüyor muyuz?
Buyurun bakın mum.
Evet. Mum var.
Şöyle mum.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Gördüm. Evet.
Şöyle de koyayım. Buyurun.
Evet, şu anda hocamın kolunda çok daha net görüyoruz.
Raf ömrü uzasın diye mum sürüyorlar.
Bunu raf ömrü uzasın diye yapıyorlar. Normal elmayı aldığında demin hanımefendi dedi ya, sevgili arkadaşım <laughs> dedi ki çürük çürük oluyor dedi, ezikleniyor dedi. Evet doğrusu o. Bu en büyük sıkıntı bunun üstündeki mum. Nasıl yapacağız? Bizi izlemeye devam edin. Mutlaka göreceksiniz ekranda.
Vallahi bu sprey işi çok fena bir iş. Lütfen dikkat edin. Kendi bedeninizi, sağlığınızı tehlikeye atıyorlar. Siz uyanık olun, kontrol edin. Bu arada biz de hocamla çırpınıyoruz.
Evet çıkıyor çıkıyor.
Siz bunları temizlediniz mi arkadaşlar? Temizleyip mi geldiniz? Aferin. Oysa biz burada çırpınıyoruz mumu çıksın diye.
Yok yok. Bak bak Zahideciğim, bak bak.
Bunlar da daha çok oluyor mum.
Ekrana bak, göstereyim hangisinde.
Tiftik tiftik görünüyor aslında şu anda.
Evet, üstü tırtık tırtık vaziyette. Elmanın üzerini şöyle görebiliyorsunuz. Ben onları alıyorum bıçağın üstünde. Şöyle bir şey yapacağım. Bunun şöyle kaşığın üstüne koyayım.
Şöyle. Ben onu yaparken düşürmeden
Al yap hayatım. Bu bir bal mumu. Korumak için raf ömrünü arttırayım diye yapıyor.
şurada görüyorsunuz değil mi?
Bitmiş çakmağı da verdin bana.
Tek can. Çakmak bitmiş. Nasıl yanıyor? Ha, Allah aşkına minnacık bir şey yanıyor.
Yanıyor, ömrümü tüketmek için yanıyor dedi. Bildiğimiz mum. Biraz yan çek. Öf koktu, mum koktu, duyuyor musun?
Hayır hocam Allah aşkına çakmak yanmıyor ki mumu yaksın.
Hayır, kokusunu aldın mı?
Teyzem sende vardı, sen versene onu bize Allah rızası için.
Verin verin, mum kokusunu duyulsun istiyorum stüdyo.
Hah. Sen at abim, at, at.
Allahu Ekber.
Hah, olsun, bir şey olmaz. Ha şöyle ya, Allah razı olsun.
Biraz yan çevir, bana doğru çevir kaşığı hayatım. Yok, kafasını bu tarafa çevir.
Şimdi ben izleyici tam görüyor oradan aradan.
Görsün, yani mum yanıyor işte, mum olarak.
Bu yaktığımız ne biliyor musunuz sevgili izleyicilerimiz?
Bal mumu.
Bal mumu. Nereden geldi bal mumu? Elmanın üzerinden. Biz bu bal mumunu Her elma ile beraber yiyip duruyoruz aslında.
Kokla. Mum yiyoruz.
Peki bu elmaları nasıl temizleyeceğiz? Peki bu elmaları alıyoruz. Çoluğa çocuğa veriyoruz.
Evet.
Meyve yiyin diyoruz. Nasıl temizleyeceğiz?
Benim tavsiyem sirkeli su.
Sirkeli su mu?
Sirkeyi bir başka programımızda inşallah sirke yapmayı da öğretiriz izleyenlerimize. Sen onu birkaç kere yapmıştın.
Yapılmışı var. Benim elma sirkem var şurada. Dur alıp geleyim hemen.
Evet, evet, evet. Burada biz sirkeli suyu hazırladık. Arkadaşlar elmaları içine bırakacağız. Sanırım sünger getirmemiş arkadaşlar. Bir 5-6 dakika tuttuktan sonra, evet süper. Her şeyden, her meyveden yapabiliyorsunuz.
Buraları
Çünkü kendi kendine belli bir süre alkolleniyor. O süre sonunda zaten fermentasyonda siz görüyorsunuz köpürmeye başladığında böyle dibine çöktüydü, şuydu, buydu, hiç önemli değil. Tabii çökecek, biz fabrika değiliz sonuçta. Bunu bekletiyorsunuz içinde. Ondan sonra süngerin sert yüzüyle ovalıyorsunuz. Üstündeki bal mumu gidiyor. Başka türlü gitmiyor. Kabuğunu da soyup yemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü yeşilin ihtiyaçları, kırmızı elmanın kendinin içindeki maddeye vücudun ihtiyacı var. Zaten elma çok kıymetli bir ürün. Onu mutlaka tüketin, yiyin diye ısrarla söylüyoruz. Dolayısıyla günde bir elma enerji verir, iki elma kalp kuvvetlendirir, güç verir.
Oo.
Son derece kıymetli bir üründen söz ediyoruz.
Hangi elma? Yeşil elma mı, kırmızı elma mı?
Her elma. Ama her elmanın aynı özellikleri var. Bol bol elma yiyin diyoruz. Bu çok önemli.
Bol bol elma.
Evet.
Hele yeşil elmayı yemeyi başarırsanız ben kırmızı sevenlerdenim. İştah da kesiyor.
Evet. Tabii tabii.
Özellikle yeşil elma.
Tok tutar. Tok tutar.
Değil mi?